Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Pretty boy on the beat.
Biz sana baksak geri dönük aksak dilli bir kaltaktan farkın yok. Yanlışa sapsak gerici bir taslak olur ulan napsak dedi bana Furkan. Taşak gibi kafam aşmak hedefimiz tepeleri safkan. Yeteneğin varsa bir kullan, cebimize bakarsanız tasmayı takmak borcumuz hangi uzuvdan assak. Soruların cevapları kafamızı kurcalamadı bile. Hayat hurdalığa dönecek demedi demeyin, dilediğin kadar yürü döneyim deme. Yeniden denedi güz gelecek seneye plan, gelecek sene de seni serecek yere, sövecek yine görecek düşenleri göreceli açıdan. Uslu çocuklar bağıramaz acıdan. Işıkları saçılan yaşamlara taşınan olacağız elbet denk gelir kaçınan. Soruları soramaz cevapları kaçıran konuşuruz elbet dokunur bir kaçına. Façanıza laf yok kaşı ya da saçına. İki muhabbetinize paraları saçamam, buz gibi suratınız kafamızı açamaz.
Pretty boy on the beat.
Hayat kumarındayız elimizde maça var ya. Naber dostum düştük koştuk olmadı koşnut. Sizin gibilere hiç kalmadı boşluk. İçtik coştuk her gece loştu. Muhabbetinize doyum olmuyor ancak önümde bir alçak elinde tabanca canınızı alacak, sağa sola kaçacak deli kara kaltak bak. Gözümüzde fer yok, yüz bin nefer yok, ne yazık ki yol yok, sebep olur her bok düşmenize. Yalnızlıktan keyif almalısın, benimle düşenler güçlenir hep. Düş getirenler buçuk frenler, ruh kemirenden çark çevirenlere her kesiminden süksedir hep. Çünkü bu rap.
Pretty boy on the beat.